Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin inşallah hepinize. Bakın bu ne? Bu kara hindiba otunun tohumları böyle. Böyle ovradın mı düşer bu tohumları. Üfürdün mü uçar böyle. Uçuyor. Bakın bir de burada var. Çocukken biz bunları uçururduk. Uçtu gitti bakın. Bakın. Böyle. Uçuyor. Bunlar kara hindiba otu. Bunlar neye iyiymiş arkadaşlar biliyor musunuz? Ben zaten önceden biliyordum. Şimdi annem de hasta olunca ee, şöyle topluyorum. Buraya ısırgan otları da topladım. Poşetin içine. Kara hindibaları da topladım. Salatasını yapacaksın, yemeğini yapacaksın. Anneme bir kere yaptım, yedirdim. Salatasını, yemeğini yapacaksın. Şöyle şunla. Kara hindiba otu. Burada da yerinde. Şu çiçeklerinin, gazıklarının, köklerinin de onların da e, çayını yapacaksın anneme içsin diye. Yaptım daha doğrusu dün yaptım, içirdim. Bugün tekrar yapacağım. Böyle bunları gazıyorsun. Koparıyorsun elimle. Biraz kartalmış ama fark etmez. Bulmak önemli olan bulabilmek. Bunları ben burada buldum. Özellikle bunun için geldim. Bir de başka bir şey daha yapacağız bahçede. Ben bahçeme geldim daha doğrusu. Ben bahçemdeyim şimdi. Bahçemin kenarlarından buluyorum. Şu ne otu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu da sinir otu. Bu sinir otunun da birçok faydaları var her şeye. Her derde deva gibi bir şey bu. Ağrılara, iltihap romatizmalara, iltihaplanmalara, vücuttaki bütün e, iltihaplı hastalıklara iyi geliyor. Bunları da alıyorum bu arada. Bunları da Ayşe ablam, amcamın kızı tembihledi. Onun için alıyorum. Onları da kurutup kışın da çayını yapabilirsiniz. Benim derdim şu kara hindibalar. Kara hindibaları böyle toplayıp anneme götüreceğim. Ayıklayıp şunları ayıklayıp koydum poşete. Bunları da ayıklayıp koyacağım poşete arkadaşlar. Birazcık da hamur falan getirdim evden. Fadime ablayla şey yapacağız. Şunlar da sinir otu bakın. Sinir otunun faydaları da çok vücuda. Birçok şifaları, faydaları var. Bunları da hem ağrı kesici özelliği hem iltihap giderici özelliği var. Damarları açma özelliği var. Onun için topluyorum. Bazen ben ağrıyan yerlerime falan da sararım bunları. Şimdi bunları topluyorum. Size göstermek istedim. Kara hindiba bunlar. Sarı sarı çiçek açar bunlar. Çiçek açma zamanı geçmiş. Şöyle tohum, tomurcuklar, yani tohum olmaya başlamışlar. Biraz önceki yaptığım gibi de uçuyorlar yani tohumları. Şu da kara hindiba. Şöyle yolayım ben bunları. Bunlar bizim şifa kaynaklarımız. Bunlar kemoterapiden bile yüz kat daha etkili olan, yani kanser hücrelerini öldürüp yerine yeni güzel e, sağlıklı hücreler üretiyor vücutta. Onun için ben bunları toplamaya geldim annem için. Ve biraz da bunlardan bükmemize kaçacağım. Bükme yapacağız. İlabada falan toplayacağım. Böyle şifalı otlardan toplayacağım. Birazcık bükme yapalım diyorum Fadime ablaya. Bakalım onlardan da çekeriz biraz biraz size. Şimdilik ben bir toplamaya devam edeyim. Şöyle ilabadalarda şey oldu. Kartaldı. Ama ben taze yapraklarından böyle bulup almaya çalışıyorum. Kurtlu olmayan yapraklarından. Yol kenarından böyle. Bu benim şeyim. Kirazım. Bakın kirazlar oldu. Böyle. Ama daha gök ermediler. Burada benim bahçem. Size bahçemi de gösteririm. Biraz sonra şöyle ben yolun üstündeyim, yol kenarındayım. İlabada topluyorum dedim ya, bükme yapacağım. Şöyle güzel yapraklarından toplayıp bakın şöyle havalar ısındığında ilabadanın yaprakları kurtlanır. Böyle olur. Böyle temizlerini alacağız. Güzellerini, tazelerini. Böyle bunlar da tohum çıkarmış zaten, kartalmış. Ama ilabada da çok faydalı ve şifalı. Onun için her mevsiminde, mevsiminde her türlü yiyecekten yememiz gerekiyor. Vücudumuzdaki hastalıklara, dertlere deva. Allah'ım derdini vermiş, dermanını da vermiş ama arayıp bulama. Bu arada burası da yol üstü olduğu için böyle çok kozlar yolu sürekli arabalar geçiyor. Kapatmak zorunda kalıyorum. Şöyle erikler de olmuş çok güzel, kütür kütür. Bakın. Sık sık kapatmak zorunda kalıyorum. Bu ilabadanın şifaları da ilk önce kabızlığa çok iyi geliyor. Bağırsak ve mide fonksiyonlarını düzeltiyor. Kabız olanlar bunu mutlaka yesin. Pişirip, haşlayıp, salatasını yapıp, dolmasını yapıp yesinler. Ama dolma yaparken içine az koysunlar. Çok koyarlarsa gene aynı. Hiçbir özelliği kalmaz. İçine az koyaraktan veya direkt e, soğanla kavuruyorum ben. Bazen yumurta kırıyorum içine. Biraz sıvık gibi oluyor ama yani bu şifalı bitki. Şifalı olduğu için şifasından yararlanmak için biz bunları kullanıyoruz. Şöyle dalların arasına da girdim böyle altına. Erik ağacının altına girdim. Şöyle güzel yerlerinden almaya çalışıyorum. Bakın erik ağacı burada. Ben de altından yoluyorum böyle. Bakalım ben bunları tekrar doğrarken görüşürüz. Bir arada bahçeyi çekerim size. Bahçeyi önce çekerim belki. Sonra yukarı çıktığımda doğrarım. Bahçeyi bir gösteririm size. Ondan sonra yukarı çıkar doğrarız. Arkadaşlar şöyle bahçeye gelmişken size de göstereyim istedim. Şöyle girdim bahçeye. Şura şöyle yapma, burayı ekmiyoruz. Yola kadar olan yeri böyle ki kirazın gölgesi oluyor. Kirazlar atlarken falan şöyle oturuyoruz, kalkıyoruz derken. Buradan bu tarafa aşağıya kadar geçen gün çapaladım. Sert taş gibi kaç senedir sürülmüyordu da. Bu kenarı öldürdü beni.
Bahçemizin pek tadı tuzu yok ki arkadaşlar. Ben size gene de şöyle göstereyim. Şuna bakın. Domateslerimiz küçük küçük. Ot da kaynamış. Ot da kum gibi kaynamış. Böcekler de işte daha böyle kesiyorlar. Bak. Bunu kesmiş büyük bir ihtimal böcek. Evet, böğrünün yarısını kesmiş. Şuradan hafif kök atmış ama gene de böcek altından kesince dursun bakın. Bayılmış o da. Böyle bir poşet ilabadı topladım ben. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz da elimde gerek kara hindibalar var. Şöyle bahçemiz. Çok bir tadı yok, daha yeni diktiğimiz için. Bir de küçük küçük şöyle domateslerimiz falan küçük küçük daha. Ne zaman büyür, ne zaman olur bilmem. Biberlerimiz de böyle. Biber pırasa. Sağlık olsun ne zaman olursa. Benim şeylerim bitmiş mi acaba? Ben bunlara kabak kabaklar yapmıştım. Hiçbiri bitmemiş. Acaba neden? Ama fasulyeler yeni yeni bitiyor. Şöyle. Bu yılan gibi fasulyeden. Uzun ayşe mi diyorlar, ne diyorlar, ben adını tam bilmiyorum. Aa, burada da bakın yenice bitiyor. Şöyle. Kenarları ondan yaptım. Bir uzun yılan gibi olan fasulyeden yaptım. Az bir çekirdeği vardı, ondan yaptık böyle Fadime ablayla böyle kenara. Hemen iki tanesi bitmiş. Başka biten yok herhalde. Şuraya kadar benim. Buradan bir tarafı Fadime ablanın. Buradan bu tarafı benim. Şurada bir tane kabak bitmiş. Şurada bir tane kabak bitmiş kenarda. Burada daha biten yok. Buraları ben kabak yapmıştım. Daha bitmemişler. Bakalım neyse, bahçemde de yok. Bugün bahçe göstermekten vazgeçeyim ben size. Şöyle bahçemiz böyle işte. Yukarı çıktığımızda bükme falan ederken şuradan biraz da yeşil nane koparayım. Gölgede yeşil naneler var. Onlardan koparayım bükmemize koymaya. Ondan sonra yukarıya çıkalım arkadaşlar. Ben yukarı çıktım. Yağmur yağdı arkadaşlar. Bakın. Şarıl şarıl yağıyor. Biraz önce daha çok yağıyordu. Şuradan oluktan sular akıyor. Biraz önce daha çok yağıyordu. Şimdi birazcık havası demin balkona çıkamadım. Böyle balkonlar da ıslandı. Biz de şimdi şeylerimizi doğradık. Bükmeliklerimizi doğradık. Şöyle içeri giren. Peynirle karıştırdık. Böyle bunu da pişireceğiz tavamızda. Fadime başlayacak, ben pişireceğim. Şöyle Fadime abla hamurlarımızı kesiyor. Bezelerimizi. Ben de bezeleyin. Hamurlarımızı kestik. Şöyle bunlar bükmelik hamur. Bunlar da katmerlik hamur. sekiz tane katmerlik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane de bükmelik kesmişiz. Bu da kalan hamur. Birazcık beklesin diye koyduk oraya da. Galiba bükmelik mi keseceğiz? Katmerlik mi keseceğiz? Malzemeye göre bakacağız.
Bükmeleri yapmaya devam. Şöyle. Bir tanesi pişti. Bu da pişti. Şöyle ikisi pişti. Fadime ablam burada açıyor. Şöyle. Bu da pişti. Bunu da çevireyim. Ben içlerini dolduruyorum, pişiriyorum. Fadime ablam da açıyor.
Neydi bu Emrah'ın bir şarkısı var aman.
Aman aman diye bir şeyler söylüyordu.
Yağdan sürüp yiyoruz. Hı. Arkadaşlar biz şöyle katmerimizi bükmemizi ettik. Son. Burada son biri var. Şu sana yanında üstlerini altlarını yağlıyoruz. Şöyle sürü sürüyoruz paketinden açıp da. yedi tane katmerimiz. otuz üç tane. Ben gölgede bak bunlar. Gölgede de güzel görünmüyor böyle. otuz üç tane bükmemiz oldu. Yedik, içtik, karnımızı doyurduk. Şimdi de <laughs> Fadime abla ışığı yakıverdi. Şimdi de şunları pişirdik mi ikindi namazını kılacağız. İkindi oldu geçti. Yağmur da yağdı geçti. Şöyle bir daha ya çile demeye başladı herhalde. Bir daha yağmur. Ya, çile yeniden değil mi Fadime abla? Yeniden çiliyor. Yağmur tekrar geldi. Böyle dallar nasıl esiyor. Ben oturmadan gösteriyorum size. <laughs> Perdenin arkasından görünüyor, görünüyor Fadime abla. Açmana gerek yok, görünüyor. Fadime abla da perdeyi açıyor, o da böyle görünsün diye. Dallar sallanıyor, rüzgar bek esiyor. Şöyle. Bahçemiz burada. Hem ekmek pişiriyorsun hem çekim yapıyor. Bir de dışarıyı gösteriyorum size gelip kalkmadan. Bir de bir şey oldu arkadaşlar. Benim tavam var ya, bozuldu. Durup dururken bozuldu. Fadime ablanın tüplü sacı varmış. Onu bulduk geldik. Bir de mola verdik galiba yarım saat kadar onu uğraştık. Bunu tekrar bul gel et derken, temizle başla derken bayağı bir ara, aradan zaman geçti. Açıcık hamura iki kere düzen kurduk. İyi bakalım arkadaşlarım. Hadi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizi izlemeye devam edin. Haydi hayırlı günler. Hepinize sağlıcakla kalın diyelim.